Merhaba. Hepimiz zaman zaman geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahsederiz. Ya da geçmişte yaptığımız, sık sık tekrarladığımız olaylardan. Bazılarını halen devam ediyoruzdur ama bazılarını kesinlikle yapmayı bırakmışızdır. Peki, bu cümleleri ya da bu alışkanlıkları söylerken cümlelerle ifade ettiğimizde sence hangi kalıbı kullanmalıyız? Used to kalıbını mı yoksa would? Peki, şu iki örneğe birlikte bakalım. They used to live in Tokyo. Onlar Tokyo'da yaşarlar. We would always go to the seaside for our holidays. Biz tatillerimiz için daima deniz kenarına giderdik. Sence bu iki cümle arasındaki fark ne? Neden birinde used to kullanırken birinde would kullanıyoruz? Gelin hep birlikte öğrenelim. Used to, geçmişte olan, yapılan ve artık yapılmayan eylemler, alışkanlıklar ya da durumlar için kullanılır. Used to artı infinitive, yani fiilin yalın hali. We used to live in Istanbul when I was a kid. Ben çocukken İstanbul'da yaşardık. There didn't used to be a supermarket there. When did it open? Eskiden orada süpermarket yoktu. Ne zaman açıldı? Did you used to have a pool? Havuzunuz var mıydı? I used to go swimming every Thursday when I was at school. Okuldayken her perşembe yüzmeye giderdim. She used to smoke, but she gave up a few years ago. Eskiden sigara içerdi ama birkaç yıl önce bıraktı. Would kalıbına geçtiğimizde artık gerçekleşmeyen, tekrarlanan geçmiş eylemler için kullanılır. Would artı infinitive. Yani burada da fiilin yalın halini kullanıyoruz. Every Saturday I would go on a long bike ride. Her cumartesi uzun bir bisiklete binerdim. My dad would read me amazing stories every night at bedtime. Babam her gece yatmadan önce bana harika hikayeler okurdu. Şimdi önemli bir noktaya değineceğiz. Would geçmişteki alışkanlıklar için used to kullanımına göre biraz daha resmidir. Öykülerde sık sık kullanılır. Normalde geçmiş alışkanlıklar için would'un olumsuz veya soru formu kullanılmaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Genellikle geçmişteki durumlar hakkında konuşmak için would kullanılmaz.
Şimdi karşınızda Tom ve Mary. Tom ve Mary bazı cümleler kuracak ve bunların would ile mi yoksa used to ile mi kullanılacağına biz de karar vereceğiz. Haydi başlayalım. I, a really sporty person. Eğer used to be diyorsan doğru tahmin ettin. I used to be a really sporty person. During that time, I to spend at least 2 hours in the cafe every day. Eğer used to like olduğunu düşündüysen doğru tahmin ettin. During that time, I used to like to spend at least 2 hours in the cafe every day. Bir diğer cümlelere bakalım. We would often fall asleep in the boat and our father to find us. Would come olarak tahmin ettiysen doğru bildin. We would often fall asleep in the boat and our father would come to find us. I go shopping with my friends. I didn't used to olarak tahmin ettiysen doğru tahmin ettin. I didn't used to go shopping with my friends. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.